Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte map oluşturacağız arkadaşlar. Hesaplaşma map'i açacağız arkadaşlar. Hemen adımızı belirleyelim. Şahin Ordusu. Haritamız da böyle olsun yani. Evet arkadaşlar, buraya ne yapabiliriz acaba? Aslında şuraya şey koymak lazım. Çimen koymak lazım. Böyle yapalım mı? Koymaya başlayalım hemen. Siz de canlı yayın like atmayı unutmayın arkadaşlar. Like'larınız çok önemli yani. Bize de biraz abone olun yani. Bakın herkese abone oluyorsunuz yani. Biraz da bana abone olun değil mi? Bana da abone olun arkadaşlar. Benim ne eksiğim var? Güzel videolar çekiyor muyum? Tabii ki çekiyorum. Sonra yani videolarım kaliteli ve güzel buluyorum yani. Buraya çimen koyamıyor muyuz? Yok, koyamıyormuşuz. Ya neyse arkadaşlar, abone olursunuz yani. Olmazsanız da sizi öldürecek halim yok yani. Ama abone olun yani. Hemen şuradaki çimenleri koyalım. Şuraya da koyacağız. Bayağı bir şey ekleyeceğiz arkadaşlar haritaya. Sonra arkadaşlar botlarla oynayacağız. Sonra da bir canlı yayınımız bitecek herhalde. Aynen. Sonra arkadaşlar bir de ışınlanma şeyleri koyacağız tabii ki de. Onları koymazsak haritanın bir anlamı kalmaz değil mi? Aynen. Ben de çoğu şeye aynen diyorum. Bence güzel bir harita olacak. İnşallah. Şurada da yarasa açıyor ya.
Evet arkadaşlar. Şuraları bitirdik. Komple. Yani bitirdik yani. Şimdi şuralara koyacağız. Şimdi. Tamam, az kalmış. Aslında full çimen mi koysak lan? Yok, öyle güzel olmaz. Kimse haritamızı beğenmez değil mi arkadaşlar? Aynen, düşünsenize her yerde çimen var. Ay, çok kötü olur lan. Nasıl oldu? Lan tam futbol sahası lan. Tam bir futbol sahası ha. Şöyle arkadaşlar, buraları çizgileri. Tam bir futbol sahası. Burada da Brawl Stars legosu var. Şuraları da şey şunlardan ekleyeceğiz. Dur lan onu. Dur, böyle değil lan. Şöyle. Neyse, koymayalım. Ne koyalım? Su koyalım tabii ki de. Su koyalım. Ya, su da olmuyor. Ne koyacağız arkadaşım? Hiçbir şey olmuyor. Şurayı da kapatırız. Kimse geçmesin diye.
Aynı futbol sahası gibi oldu ya. Futbol sahası Ronaldo ile Messi. Bir de top olsa oynarlar yani. Gerçi onlar futbolcu, savaş topunda oynarlar lan. Niye savaş topunda oynasınlar? Ne değil mi arkadaşlar? Bence de futbolcular. Yani futbolcular savaş şeyinde oynanır. Savaş topunda oynanır. Ben de öyle saçmalık görmem yani. E buraya da su mu ekleyeceğiz aynen. Aa, buraya da su koyarız. Mantıklı olur. Aynen, mantıklı. Daha arkadaşlar saat 11'de de video çekeceğim. Çünkü yeni karakter gelecek. Şu canlı yayını yetiştireyim de. Çünkü daha şey botlarla oynayacağız. Bayağı bir uzun sürer yani. Ama hızlı yaparsak tabii ki hızlı sürmez yani. Bence güzel oldu. Bakın buraya da su. Çimen yerine su ekleriz. Daha iyi. Çimeni ne yapacaksın lan? Çimen mi yiyeceksin yoksa? Sakın yemeyin ya çimen. Ölürsünüz. At mısınız arkadaşlar? Atsanız yersiniz ama insansınız tabii ki yemezsiniz. Yani atlar ot yer. Ay. Hadi koy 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 koy. Oha lan. Lan ne oluyor lan? Yanlışlıkla dışarıya su koyduk lan.
Hadi az kaldı. Ve bitti arkadaşlar. Hele şükür. Hele şükür Allah'ım, hele şükür. Buraya ne ekleyeceğiz? Buraya da su ekleriz yani. Lan bu ne lan? Biz su ekleyeceğimizi. Lan bu nasıl su? Yeşil su. Çok garip değil mi? Yeşil su da olur, pembe su da olur. Her şey olur yani arkadaşlar. Mesela futbolda yeşil kart da olur belki. Yani futbolda kırmızıyla sarı var ya. Daha belki yeşille sarı da olur. Mesela yeşil kart ne olabilir? Siz yorumlara yazarsınız herhalde yani. 10 numara 8 yıldız oldu. Valla 10 numara 8 yıldız oldu arkadaşlar. Şurada yük şeyi ekleriz. Yük kutusu ekleriz. 10 numara 8 yıldız olur. Niye 5 değil? Çünkü 8 yıldız. <laughs> Espriye bak. Çok komik, çok. Aynen çok komik dostum. Dünyanın en iyi, dünyanın en komik esprisi yani. Şaka yapıyorum ben. Biz dalga geçmeden haritayı bitirelim de sonra dalgamızı geçeriz. Şöyle hemen alalım. Yalnız bu harita yapmak da çok uzun sürüyor arkadaşlar. Yani çok güzel bir harita yapıyorsanız daha çok uzun sürer. Ama valla 4 duvarlı bir şey yapacağım. Yani.
Ya ben şu kapının arkadaşlar dışını görmek istiyorum ama göremiyorum yani. O da sanki duvar var gibi. Yani bakın. Ben içeride de ne olabilir ki, bomboş yer yani. Ama bir şey vardır, bir duvar vardır, başka bir şey yoktu yani. Hadi şuradan çek, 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 çek. Ama bazı insanlar adını ne yapmış biliyor musunuz arkadaşlar? Supercell yapmış ya. Sanki biz de inandık da Supercell olduğunu. Şuraya da İnanmayın arkadaşlar, ben Supercell'im. Mesela biri diyor ki ben Supercell'in oğluyum. İnanmayın arkadaşlar. Supercell'in oğlu mu oğlu diye bir şey yok yani. Hani bir de atıyorum. Selam dostum, ben Supercell ekibinden geldim. Sana 950 taş yatıracağım. 950 taş ister misin diyor. Adam da istiyorum der. O zaman Gmail'ini ve e-postanı ve şifreni yaz diyor. Sonra adam da e-postasını ve Gmail'ini ve şifresini veriyor. Üçünü falan veriyor. Sonra hesabı çalınıyor. Böyle kişiye inanmayın arkadaşlar. Mesela ben Laz'ın hesabını ekledim. Ben YBJ'nin hesabını ekledim derse inanmayın arkadaşlar. Kimse kimsenin hesabını ekleyemez. Ne ederse de Supercell'den yazın böyle. Supercell yazın yani. Ben şu oyuncudan şikayet kaptım. Şikayet gıcık kaptım derseniz adamlar zaten anlar yani. Adamların Türkçesi var yani. Yoksa bile Supercell'in şeyi var arkadaşlar. Türkçe dil desteği şeyi var. Zaten Supercell'de yetkili Türk yetkili insanlar var. Onları derseniz zaten onlar Türkçe biliyor yani. Türkçenin LG'sı yani.
Onlara derim bu arkadaş, bu oyuncu, daha doğrusu ne arkadaş lan? Bu oyuncu benim hesabımı çaldı dersiniz. Onlar da tamam 2 saat sonra sizinle iletişime geçeceğiz diyor. Sonra 2 saat oluyor. Adamlar şikayet ediyor. Sonra hesabı kapatılıyor. Yani inanmayın arkadaşlar böyle kişilere. Ben olsam inanmazdım. Gmail'e de yazın ki arkadaşlar. Alırsın @gmail.com yazın. Adamlar zaten yani salaksa adam yazar onu. Bazıları arkadaşlar mesela ne alırsın @gmail.com yazıyorlar arkadaşlar. Ne sana ne alırsın gmail.com yazıyorlar. Adamla Supercell ID'ye ne alırsın @gmail.com yazıyor. Ha, çok komik değil mi lan? @gmail.com. Bence komik yani. İnsan da yazmaz ki. Bazıları salak değil arkadaşlar. Bazı dolandırıcılar. Yani zeki mesela ne alırsın diyorlar. O zaman görüşürüz diyorlar. Yani mantıklı bir şey aslında. Ay. Of dur ne acıyor ya. Of. Neyse. Yemin ediyorum tırnağım acıyor lan. Neyse arkadaşlar. Şuraya da kutular ekleyelim. Bu ne lan? Bazı kutularda örümcek ağı var arkadaşlar, fark ettiniz mi? Herhalde fark etmişsinizdir. Şuraya da çimenle kutu koyacağız arkadaşlar. Bakın burada da Supercell Lego şey var. Brawl Stars Legosu var.
Adamlar Brawl Stars Legosu çizmiş lan. Helal olsun vallahi. Şöyle de bindirelim. Şuraya açalım ki insanlar girsin. Şurayı da uzatalım. Hı. Oldu mu lan? Aynı uzunlukta mı? Herhalde aynı uzunlukta. Sonra buraya çimle kapatacağız. Tabii çimle insan şey yapar da. Bence güzel bir map oldu ya. Uğraştığıma değdi. Siz de yazın arkadaşlar. Hayır ya da evet yazın. Veya kötü veya güzel yazın. Ona benzer yorumlar yazın yani. Tabii millet buraya geçebildiği için ben şuraya bol miktarda kutu koyacağım arkadaşlar. Bu kutu diyarı resmen. Kutu diyarı. Tabi ben bu kutuları çok seviyorum arkadaşlar. Niye derseniz yani güzel güzel kutular diye cevap mı olur lan? Olur aslında yani. Hani olur. Kaç dakika olmuş? 21 dakika olmuş. Bu ne lan? Ha neyse. Maksimum sayıda nesne yerleştirdiniz dedi. Tamam, bu kadar yeter herhalde. Ya sonra buraya, sonra buraya, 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 Ve şuraya. <laughs> Çok komik oldu lan. Şunu koyalım. Aslında dışına da koyabiliriz yeterse. Bunlar birleşirse ne oluyor lan? Neyse, önemli değil. Neyse, ben dışarı koymayacağım. İçe koyacağım. Sonra açık alan da yok ki. Buraya. Sonra buraya. Bunu da nereye koyalım? Buraya. Ben orası da kırıldı da neyse, kırılsın bir şey olmaz. Sonra şuraya. Sonra buraya. Ve bitti herhalde arkadaşlar. Böyle haritamız böyle oldu arkadaşlar. Beğendiyseniz, bakın beğendiyseniz yorum yazmayı unutmayın yani. Burada hava aydınlandı biraz. Birazdan ben yemek yiyeceğim. Şimdi niye kaydedin? He, kaydettik. Kaydettik ya arkadaşlar. Konu şimdi orayı unuttum. Şimdi dostluk maçı açacağız. Tabii ki bizim haritaya. Bu arada arkadaşlar ben de şu haritayı göstereyim. Bu harita ben sonradan oluşturmuştum. Bu harita da güzel yani. Ama biz tabii ki Şahin Ordusu haritasında oynayacağız. Böyle bir harita. Aslında yeter mi olmuş? Neyse. Önemli değil. Yatay veya düz. Şöyle. Lan. Lan ben de Şuraya hemen. Lan bir durun ya, bu hemen ateş ediyor ya. Lan, dur, dur. Dur ben kardeş. Dur ya. Dur. Bak bir beni yavaş. Oha lan. Bir sürü yük var. Şuraya nereye gidiyor bir bakacağım. Heh tamam. Lan Allah belanı versin. Git. Şöyle ışınlanalım. Bakın buradan buraya gidebiliyorsunuz. Sonra buradan ışınlanabiliyorsunuz. Şimdi son kalan bot nerede? Oha çüş. Çüş. Hayır. Adam yük bitirdi ya. Ben El Primo alacaktım. El Primo, El Primo. El Primo, El Primo. Bakın. Adamı şey yaptım lan. Adamı böyle alıp gittim lan. Aynı şey gibi. Oldu. Ay bir tane adam var ya, alıyor sizi atıyor böyle. Dur benim alevli El Primo'nun alevli atışı da vardı. Abicim sen ne yaptın? Gidin ben şuraya ışınlanayım. Hop birader sen nereye gidiyorsun? Gel aynısını yapayım. Ne olmadı lan?
Of lan. Lan hadi ben öleceğim lan burada. Zaten ışınlanma lan. Bu 8 bitten ne 8 bitmiş arkadaş bu? Gele gele bize mi geliyor lan, bir kayda bakıyorum. Allah belanı versin 8 bit ya. Allah belanı versin 8 bit ya. Lan bir kayda bakacağım. Tam 28 dakika olmuş. Şu botlar da arkadaşlar çok şey. Yani ya şu botları hiç sevmiyorum ya. Allah'ım ya. Botlar da çok güçlü ama. Gel lan buraya pislik bot. Sen Nita nereden çıktın? Aynısını da gösterdin. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz. Bay bay.